Orhan Gazi'nin kaçırılan oğlu Halil. Osmanlı Devleti hükümdarı Orhan Bey'in büyük oğlu Şehzade Süleyman, Gelibolu'da fetihlere başlayarak doğuda Vize'ye, batıda ise Edirne hariç olmak üzere Dimetoka'ya kadar fetihler yapmıştır. Şehzade Halil'in 1357'de İzmit Körfezi civarındayken Foçalı korsanlar tarafından kaçırılmasını, bazı kaynaklar bu fetihlere bağlayarak Bizans'ın Rumeli'de Osmanlı'yı durdurmak için yaptığını söyler. Nitekim Bizans ile ona bağlı olan Kalohetos isimli Foça valisinin yakından ilişkileri bu durumu doğrular niteliktedir. 1357'de kaçırılan Şehzade Halil, 2 sene boyunca Foça'da esir olarak tutulmuştur. Orhan Bey bu 2 sene boyunca Bizans ile yakından ilişkileri sürdürmüş ve en sonunda Bizans İmparatoru'nun Osmanlı'ya olan borçlarının silinmesi, Şehzade'yi kurtarmak için gidecek gemilerin masrafını Orhan Bey'in karşılaması, Rumeli'de fetihlerin durması ve Ioannis Paleologos'un tahtının desteklenmesi karşılığında Bizans İmparatoru'nun Foça'ya sefer düzenlemesine karar verildi. Lakin bu sefer ve ardından düzenlenen ikinci sefer başarısız oldu. Bundan dolayı Orhan Bey, Kadıköy taraflarına ordusunu getirerek Bizans İmparatorluğunu tehdit etmiştir. En sonunda İmparator fidye ile Şehzade Halil'in kurtarılabileceği önerisini ortaya atarak son kez Orhan Bey'den fidye olarak 30 bin Venedik altını istedi. Orhan Bey bu durumu da kabul etti. En sonunda İmparator, Şehzade Halil'i İstanbul'a babasına teslim edilmek üzere getirdi. İmparator burada kızı İrin ile Şehzade Halil'i nişanladı. Asıl amacı Orhan Bey'den sonra Halil'i sultan yapmak, bu şekilde Bizans için yeni politikalar üretmekti. İzmit'te babasına teslim ederken taht veliahtı olarak belirlenmesi istenmiştir. Orhan Bey o sırada bu durumu kabul eder gibi gözükse de daha sonradan bu durum tarihe karışmıştır. 1357 yılında Şehzade Halil'in kaçırıldığı sıralarda Rumeli Fatihi Şehzade Süleyman hayatını kaybetmiş, yerine diğer Şehzade Murat atanmıştı. Şehzade Murat kardeşinin kurtarılmasını 2 yıl bekledikten sonra Rumeli'de fetih hareketlerine girişmiş, en sonunda da 1361 yılında Edirne'yi fethetmiştir.